Burası Kahramanmaraş Türkoğlu ilçesinin Doluca Köyü Hoğdu Yaylası'nın yolu. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız yolumuzun yarısını yaptırdı. Yarısı yapılmamış bir şekilde bu şekilde kaldı yolumuz. Bu yaylada aracımız çok. Hayvancılık ve zepsecilikle uğraşıyoruz. Çalışan bir yol. Osmaniye ile il sınırındayız. Osmaniye Belediyesi yaptı yollarını ama ki bizim yolumuza gelişin bu şekilde kaldı. Aradık, çok irtibat kurduk, çok çok kişiyle görüştük ama hiçbir şeyimiz olmadı. Yollarımız bu şekilde harabe gibi, sahipsiziz. Ha, adam kaçacak yer arıyor bak. Yolun neresinden çıkıyor? Ta dışarıdan geliyor. Gördün mü? <clears throat> Adam yolu terk etmiş, dışarıdan geliyor dışarıdan. Yol yok ki gidecek. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, sesimizi duy. Bizi yalnız bırakma bu memlekette. <clears throat> altı kilometrelik yolumuz yaklaşık iki buçuk üç kilometresi yapıldı. Kalan yerimiz bu şekilde çok kötü bir durumda. Birinci viteste. Hani zaten beşinci vitesleri göremiyoruz da ancak birinci viteste zor gidiyoruz onda. Lahır lahır. Sanayiden beri gelmiyor araçlarımız sağ olsun.